قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bu dersimizde inşallah galgale kuralını işleyeceğiz.
ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Galgale kuralı daha önceki işlediğimiz sıfatlar bölümünde de karşımıza çıkmıştı. Galgaleyi biz sıfat olarak harflerin sıfatları bölümünde şu şekilde incelemiştik. Galgale harflerinin yani mahreçleri birbirine kapalı kalmaması, birbirine temas ettirildikten sonra mahrecin hemen açılması gerekiyor ve bunun ardından bir hareke benzetmesi de yapılmaması gerekiyor şeklinde öğrenmiştik. Bir galgale harfini söylerken ağız, dil, damak, dudak söylediği yerde sabit kalmaz ve hemen zaman kaybedilmeden geri açılması gerekir. Mesela ebter kelimesi. Ebter şeklinde kapalı bırakırsak yanlış olur. Ama eb diye hemen geri açarsak doğru telaffuzu gerçekleştirmiş oluruz.
Bir kelimenin ortasında veya sonunda aşağıdaki harflerden biri sakin olarak bulunduğu veya bu harfler üzerinde duraklama yapıldığı zaman galgale yapılır.
Galgale yapılabilmesi için galgale harflerinin daha önceden de bildiğimiz kutbu cedin harfleri, kaf, t, b, cim, dal harflerinin bir kelimenin ortasında sakin olarak bulunması durumunda galgale yapılması gerekir. Yine bir kelimenin veya ayetin sonu olabilir. Sonunda sakin olarak bulunması durumunda galgale yapılır veya bu harfler üzerinde duraklama yapıldığı zaman da yine galgale kuralı işletilmesi gerekir. Üzerinde duraklama yapılan harf zaman zaman e, münasebetler oluştukça izah etmeye, anlatmaya çalışıyorum. Üzerinde duraklama yapılan harf hiçbir zaman hareke ile duraklama yapılmaz. Yani Elhamdülillahi Rabbil alemine Errahmanirrahimi şeklinde harekeler üzerinde duraklanmaz. Üzerinde duraklama yaptığımız harfte Galgale harfleri grubuna giriyorsa, harekeli de olsa durakladığımız için galgale yaparak duraklamamız gerekir. Artık o da sükunu arızla sakin harf olmuş olur. İşte böylesi yerlerin hepsinde galgale kuralını işletmemiz gerekir. Kutbucet kelimesi ezberlenmesi için konulmuş bir harf. Kaf, T, B, Cim ve Dal harfleri, bu beş harf galgale harfidir.
Bu harflerde galgale yapılması harfin çıkış yeri olan bölgeye dili koyup bırakmak suretiyle yapılır.
Harfin nereden telaffuz ediliyorsa o kısmına dilimizi koyuyoruz. Fakat dilimizi orada sabit bırakmıyoruz. Lam harfinde, ra harfinde yaptığımız gibi dilimizi orada sabit bırakmıyoruz. Mesela yerhamu, elhamdu gibi lam harfinde veya ra harfinde burada dil hemen geri çekilmez. Hatta birçok harfte dil hemen geri çekilmez. Yescudu, yemhullahu mesela böylesi birçok harfte dil hemen geri çekilmez. Fakat bu harflerde dil, dudak hangi mahreçten telaffuz ediliyorsa kaf harfi, dal harfi hemen dilimizi geri çekmemiz gerekir. Orada sesin oluşmasını bir kuvvetli bir sesin fakat sakin olarak telaffuz edilen aynı zamanda da kuvvetli olan bir sesin oluşması mutlaka gerekir. Eğer biz mahreci aşmazsak dal harfinde mesela yedhulune, yed, yedhulune dersek mesela ağız içerisinde hava sıkışır, ses sıkışır, bir çıkış bulamaz. Dolayısıyla bu da bizim hangi harfi söylediğimizi ifade ettirmez. Karşıda bizi dinleyen kişinin hangi harfi söylediğimize dair bir fikri oluşmaz. Yani ben yet, yet hulune teyle mi söylüyorum, tığla mı söylüyorum, dalle mi söylüyorum, yoksa beyle mi söylüyorum? Yani hangi harfle söylediğime dair bir fikir vermez. Fakat dilimi açmak suretiyle doğru telaffuzu yaptığım zaman yedhulune, yed, yed şeklinde yaparsam dilimi dal harfine koyduktan sonra geri çekmiş oluyorum. Ebter kelimesinde ba harfinde ba harfinin mahracını söylediğimde iki dudak birbirine birleştikten sonra hemen açmış oluyorum ve B harfinin doğru telaffuzu gerçekleşmiş oluyor. Galgaleyi de bu şekilde yapmış oluyorum. Eğer galgale yapılmazsa zaten daha zor bir telaffuza girişilmiş olur. Yani ebter kelimesinde ebter şeklinde okuyacak olursak zaten bir zorluğun oluşturulduğunu hissederiz. Dolayısıyla bu zorluktan kurtulmak için galgale kuralı getirilmiştir. E, dilimizi galgale harfine koyduktan sonra hemen geri çekerek ve kuvvetli bir sesin çıkmasını sağlayarak yapıyoruz. Galgalenin yapılışı bu şekilde. İk, ikra, İlk önce burada kaf harfinde bir galgale kuralı var. Kaf harfine dilimizi koyduktan sonra, çıkış yeri olan bölgeye dili koyduktan sonra hemen açıyoruz. İk, ikra. Burada hemze oluyor. Sonra Bismi rabbikellezî halak. Sese dikkat edersek eğer halak, bu ses çıkması gerekiyor. Ve bu sesin de çıkışı kafın söyleniş bölgesi olan yere dilimi koyduktan sonra açarak söylenmesi gerekiyor. Ve hiçbir hareke benzetmesi de yapmamam gerekiyor. Yani kaf harfine fetha, üstün hareke vererek değil, esra hareke vererek değil veya bu harekelere benzetme yaparak da söylenmemesi gerekiyor. Yani ikara veya ikira, ikura şeklinde hareke benzetmesi yapmamamız, harekeye benzer şekilde, harekeli kaf harfine benzer şekilde mesela söylemememiz gerekiyor. Bismi rabbikellezî halak. Kaf harfinin mahreci olan bölgeye dilimi koyuyorum. Açtığım zaman galgale kuralı gerçekleşmiş oluyor ve galgale kaf harfinin sesi bu şekilde doğru şekilde duyulmuş oluyor. Kul e'udhu bi rabbil felak. Felak. Bu şekilde. Nato mise T harfinden örnek. T harfi ortada geldi. Nato. Nato mise T harfine dilimi koyuyorum. Çekiyorum. Nato. To. Sesinin çıkmasını sağlıyorum. Nato mise okurken bu şekilde. Bil kist kelimesi. Bu kelimede T harfi en sonda geliyor. Kist. Hareke olarak belki bil kist şeklinde yazıyor. Fakat biz orada duraklama yaptığımız için bil kist şeklinde bu şekilde telaffuz ediyoruz. T harfinin duyulmasını sağlıyoruz. Fi cidiha hablun min mesed. Fi cidiha hablun min mesed. Aslında hablum, burada da bir galgale var. Burada örneğimiz dal harfinden olduğu için min mesed, mesed şeklinde, mesede, mesedi, mesedu şekline benzetmeden mesed, dilimi sadece dal harfinden geri çekiyorum ve kuvvetli bir sesin çıkmasını sağlıyorum. Ve ra'eyten nase yedhulune, yed, yedhulune, ortada gelen dal harfine örnek. Ve's-semâi zâtil buruc. Cim harfine dilimi koyuyorum ve mahracı açmak suretiyle, dilimi geri çekmek suretiyle buruc. Yani dilimi geri çekmek derken dili e, boğaza doğru, geriye doğru itme anlamı değil. Olduğu yerden dilimi açıyorum. Yani cim harfine koyduğum yerden dilimi e, sadece açıyorum. Oradan, o bölgeden dilimi kurtarıyorum sadece. Ya, aksi takdirde dili geri çekme deyince boğaza doğru geri itme anlamı Anlaşılmasın inşallah. Tec'alu, tec'alune şeklinde C sesinin çıkmasını sağlıyoruz. B harfinden örnek kable, kableke, min kablihim mesela. Kab, B harfine dudaklar kapandıktan sonra hemen geri açılacak. Kablihim sesi yanlış. Kablihim şeklinde B harfinde doğru galgale bu şekilde yapılıyor. Seyasla naran zate leheb. Leheb kelimesinin sonu B ile bitiyor. Zate leheb. Leheb B şeklinde telaffuz ediyorum. B, B, bu'ye benzetmemem de gerekiyor.
Galgale yapılan harfin sükunu aslî sükun olabileceği gibi arızî sükun da olabilir.
Evet, dersimizin başında da kısaca izah ettiğimiz gibi galgale harfi ayetlerin sonunda bulunduğunda veya nefesimizin yetmediği yerde veya bir duraklama işaretinin olduğu yerde bulunduğu zaman biz orada duraklama yapmamız gerekiyor. Duraklama yaptığımız zaman da bu harfler sükun arızla sakin olması gerekiyor. Ve sakin olduğu zaman da üzerinde duraklama yapıl, e, yapıldığı için ne oluyor? Yine galgale kuralına tabi oluyor. Yani okuduğumuz birçok galgale harfinde aslında hareke vardır. Yani yazıda hareke olarak üstün konulmuş, esre konulmuş, ötre konulmuştur. Ama ben duraklama yaptığım için o harfi sessiz olarak okumam gerektiği için yine galgale kuralını orada işletmem gerekiyor.
Arızî sükun olması durumunda üzerinde duraklama yapılmadan geçilirse galgale yapılmaz.
Peki eğer e, duraklama işareti olduğu halde ben orada duraklama yapmadım, geçiş yaptım. Ne oluyor bu durumda? Galgale kuralı tamamen ortadan kalkar. Yani harekeli olarak okuduğum bütün galgale harflerinde galgale yapamam. Kaf harfi, B harfi, cim, cim harfi, A, B, C, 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 D, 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 B, B, Bu. Bütün harekeli galgale harflerinde galgale yapılmaz. Ayet sonunda olsa, durak sonunda olsa ben o galgale harfinde duraklama yapmadan diğer ayete geçiş yapsam, duraklama işaretinde duraklama yapmadan diğer ayete geçiş yapsam, o zaman galgale kuralını işletmemem gerekiyor. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halaka ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerrin neffâsâti fil ukadi ve min şerri hasidin izâ hased. Son dal harfinde durduğum için hased galgale yaptım. Ama diğer harflerde bütün ayetlerin sonunda galgale yapmam gerekiyordu. Ama duraklama yapmadığım için hiçbir galgale harfinde durak, e, galgale kuralını işletmedim. Çünkü galgale ne zaman olur? Harflerin, kutbu cedin harflerinin sakin olduğu Sessiz olarak telaffuz edildiği yerlerde olur.
Galgale harfi kelime ortasında bulunduğu zaman yapılan galgaleye galgale-i suğra, küçük galgale denir.
Evet, bu galgale kuralında bir inceliktir. Kelime ortasında bulunan galgale harflerine suğra, yani küçük galgale denilmiş. Sesi biraz az duyulduğu için kelime sonlarında, ayet sonlarında, duraklama yerlerinde veya nefesimizin yetmeyip de durakladığımız yerlerde en son harf olarak söylediğimiz galgale harflerine de galgale-i kübra denilmiş. Yani büyük galgale. Mesela kaf harfi ortada geldiği zaman La taqtulu Yusufe, taqtulu, taqtulu. Burada kaf harfinin sesi diğer iki harfin, iki harekeli harfin arasında bulunduğu için diğerlerine nazaran daha diğer gruptaki galgaleye nazaran daha az duyuluyor. Tatru de, tatru, t sesi geliyor ama iki harekeli harfin arasında geliyor. Udhulu mesela, udhulu mesela ecme'un, İbrahim, İb, İb, İbrahim'e. Burada daha önceki kuralımızda da geçtiği gibi sıfatlar bölümünde ne öncesinden etkilenerek İbrahim'e, İbrahim'e ne de sonrasından etkilenerek İbrahime'ye benzetmiyorduk. Bütün galgale kuralları için bu geçerlidir. Evet, burada B harfinin ortada bulunduğuna örnek. İbrahim'e B harfi e, nispeten diğer galgalede olduğundan daha az duyuluyor. Şimdi galgale-i kübraya misal veriyor. Büyük galgale, yani sesi biraz daha ortada bulunan galgale harflerine nispeten daha fazla duyuluyor. Ve istebrak ve istebrak sesi biraz daha uqtulu de az, istebrak da çok. Biraz daha daha iyi duyuluyor. Daha kuvvetli duyuluyor. Bil kist bil kist ama natomise de şimdi dinleyelim. Natomise mesela T harfi biraz zayıf duyuldu. Ama bil kist bil kist şeklinde söylediğimde daha kuvvetli ve daha net bir şekilde duyuluyor. Lem yelid ve lem yuled mesela dal harfi, birinci dal harfi burada iki harekeli arasında. Lem yelid ve lem yuled. Led. İkinci dal harfi daha net duyuluyor. İkincisi galgale-i kübra, birincisi galgale-i suğra oluyor. Ve semâi zâtil buruc. Buruc.
Sesi daha net duyuluyor. Fe izâ feragte fensab. Ba harfi sonda geldi. Fensab. Daha net ve daha gür bir şekilde duyuluyor. Ama ebterde iki harekeli arasında olduğu için daha bir nebze daha zayıf duyuluyordu. İşte birine kübra, birine suğra denilmesi, birine küçük, birine büyük denilmesi bu az duyulma ve çok net duyulma arasındaki farktan dolayı oluyor.
Şeddeli olan harflerin galgalesi ise şeddeden kaynaklanan birinci harfte galgale yapılmayıp sadece ikinci harfte galgale yapılır.
Evet, burada birçoklarımızın hataya düştüğü bir konu var. O da şeddeli bir galgale harfi karşımıza çıktığı zaman ne yapmamızın gerekliliği. Şimdi genel itibariyle e, şeddeli olan harflerde birinci harfte, yani ilk harfte galgale yapıp bırakılıyor. Mesela karşımıza çıkan Kur'an-ı Kerim'de bil hak kelimesi veya farklı şekillerde çıkan hak kelimesi. Hak kelimesinde ilk önce kaf harfini sakin olarak tutacağız. Yani kaf harfine dilimizi koyacağız. Hak. Sonra ikinci kaf harfinde, yani şeddenin ikinci kısmında da kaf harfinden dilimizi bırakacağız. Hak şeklinde, hak şeklinde yapmamız gerekiyor. Fakat burada yapılan yanlış nedir? İkinci harfi hiç söylemeden, yani şeddenin iki şıkkını birden söylemeden hemen sadece bir kaf harfiyle galgale yapıp bitirme. Bil hak, bil hak şeklinde sadece bir kaf harfi varmış gibi veyahut da şeddesiz bir kaf harfi varmış gibi bil hak şeklinde yapılması yanlıştır. İlk önce kaf harfini dilimizle tutacağız. Yani kaf harfinin mahreci olan yere dilimizi koyacağız. Hak. Sonra da bırakmak suretiyle kaf harfinin galgalesini gerçekleştireceğiz. İşte şeddeli harflerde bu şekilde bil hak gibi galgale yapılması gerekiyor. Tebbet yeda ebi lehebin ve tebb ve tebb. İlk önce B harfini tutmam gerekiyor. Teb. Sonra da açmam gerekiyor. B. Bu ikisini birleştirdiğim zaman ve tebb, tebb. İlk önce teb tutuyorum. Sonra B şeklinde açmam gerekiyor. Yapılan büyük yanlış nedir? Ve teb. Tebbet yeda ebi lehebin ve teb. Ve teb dersek eğer manayı bozacak derecede bir hata işlenmiş olur. Buraya özellikle son derece dikkat etmemiz gerekiyor.
Şeddeli harflerde ilk önce harfi mahrecine koyacağız, tutacağız. Ardından bırakmak suretiyle galgaleyi bu şekilde yapacağız. B harfinden bir örnek daha. Fi gayabetil cübb. Cübb. Eğer geçiş yaparsak tabi galgale olmaz. Fi gayabetil cübbi şeklinde okur geçeriz. Veya ve tebbe ma agna diye okur geçeriz. Ama duraklama yapacaksak ki zaten duraklama yapılan yerde galgale kuralı oluşması gerekiyor şeddeli harflerde. Dolayısıyla göstermeye çalıştığımız, burada ifade etmeye çalıştığımız şekillerde şeddeli harflerde galgaleye dikkat etmemiz gerekiyor. Kaf harfinde telaffuzu itibariyle düşülen yanlışlardan bir tanesi kaf harfini söylerken dil boğaza doğru geriye doğru çekilmeye çalışılıyor. Halbuki boğaza doğru geriye doğru çekilmez, dil öne doğru veya olması gereken şekle doğru bırakılır. Mahreç açılır sadece. Mesela bil hakko, hakko dediğimiz zaman ko, sesin ve nefesin çıkması dilin açılmasıyla sağlanır. Dil burada geriye doğru çekilip de garip bir sesin çıkarılması kıraat açısından yanlış olacak. Harfin telaffuzu açısından da yanlış olacaktır. O da nasıldır? Mesela bil hakku, bu şekilde bil hakku şeklinde dil böyle geriye doğru çekilerek söyleniyor ki bu şekilde yapılması da yanlıştır. Tekrar ifade edecek olursak bil hakku, bu şekilde bir değişik garip bir sesin çıkarılmasıyla kaf harfi telaffuz edilmez. Hak şeklinde dil öne doğru olma, olması gereken yere doğru bırakılır. Sesin ve nefesin çıkması sağlanır. Bu şekilde kaf harfindeki düşülen hataya da düşülmemesi gerekiyor. Nefes dışarı doğru veriliyor. Dil kökü de kaf harfinin mahreci olan bölgeye koyup bıraktığımız zaman, sadece açtığımız zaman kaf harfi gerçekleşecek. Doğru telaffuzu yapmış olacağız. Şimdi galgale kuralı işlendikten sonra, yani bir galgaleyi icra ediyorum. Bunu yaptıktan sonra kendimizi biraz sıktığımızdan dolayı veyahut da okumamızın heyecanından dolayı bir farklı işlem daha yapıyoruz galgaleyi yaptıktan sonra. Bu da ister istemez yanlışlıkla yapılan şeylerden bir tanesi. Mesela galgale harfini söyledikten sonra hemen ses ve nefesi kesip hemze sesi çıkarıyoruz. Kul e'udhu bi rabbil felak, felak şeklinde k şeklinde sesi ve nefesi hemen tıkıyoruz. Veya bazıları bundan sonra H sesi de, H harfi de söylüyor. Felak Felak bu şekilde. Veya min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab bu şekilde H sesi çıkarılmayacak. Ve aynı zamanda ses ve nefes tıkanarak hemze sesi de, yani sakin hemze sesinin de çıkarılmaması gerekiyor. Mesela hablum min mesed d şeklinde hemen sesi ve nefesi kesmemeye gayret edeceğiz. Mesed, mesed şeklinde söylediğimiz zaman veyahut da felak şeklinde söylediğimiz zaman artı burada sesi ve nefesi kesmeye ihtiyaç yoktur. Buraya da inşallah azami derecede dikkat edersek okuyuşumuza bir harf daha eklememiş oluruz. Tabi kasıtsız yapılan veyahut da okumaya çalışılması durumunda ister istemez kişinin düştüğü hatalar müstesna. Burada inşallah Allah Teala e, kasıtsız olduğu sürece herhangi bir mesuliyet altında tutmayacaktır kulunu. Fakat biz Kur'an'ı okumaya çalıştıkça, Kur'an'ı okumaya kendimizi alıştırmaya ve onun e, sevabından istifade etmeye çalıştıkça inşallah Resulullah Aleyhisselam'ın da ifadesiyle daha fazla ecir alacağız. Bir, okumaya çalışmamızın, mücadelemizin ecrini alacağız. İnşallah ikincisi de her okuduğumuz harfe on hasene, on sevap ecrini almaya gayret edeceğiz. Tabi bu mücadelemizi yaparken, Kur'an okumaya çalışırken ve doğru şekilde telaffuzları yerine getirmeye çalışırken elimizden gelen gayretleri de burada sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Düşmememiz gereken hataları da özellikle vurguluyoruz ki bu hatalar bazen manayı bozabilecek hatalar oluyor, bazen kıraat açısından hatalar oluyor, bazen Kur'an okuyanı dinleyen kişilerin efendim yanlış anlamasına ya da yanlış öğrenmesine sebebiyet veren hatalar oluyor. İşte burada da elimizden gelen gayreti gösterirsek Kur'an okuyuşumuz daha güzel olacak. Allah Teala'nın bize yardımıyla Kur'an-ı Kerim'de e, okuma hususunda ilerleme kat etmiş olacağız inşallah.
ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Allah'a emanet olun. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Nestağfiruke ve netubu ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.